Gram altın her zaman alınır. Neden alınır? Sadece altının onsuyla alakalı değil çünkü. Dolardaki getiriyi de birebir yansıtıyor. Önümüzdeki yıl hani ben %22-23, hani 25'i geçmeyen ama 20'nin de altına gelmeyen bir enflasyon bekliyorum. Dolayısıyla gram altında bir bu kadar yükseliş göreceğiz biz. Yani dolar TL'de %20 civarı yer kaybetse %20 civarı bir gider. Ama doğru zamanda alım yapmak lazım. Yani her fiyattan alan yatırımcı 2024 ve özellikle 2025'teki kadar yüksek getiriler bence elde edemeyecek. O yüzden biraz fırsatçı olmak lazım. Ha, elinde olanlar zaten maliyeti çok düşük olduğu için taşımaya devam eder onlar. Ama ben ons bazında şöyle bir strateji kurdum 2026 yılı için Süheyla. 5000 dolara yaklaşımlarda satıp 4000 dolara yaklaşımlarda biraz altına biraz üstüne tekrar almak yerine koymak noktasında bir stratejiyle biraz daha bu getiri potansiyelini yükseltebilirler. Yani bugün 4500-4600 dolardan gidip lap diye ons altın alan öyle %50, 60, 70 getirileri 2026'da beklemesin. Ana trend yukarı ama aynı momentum olmayacak. Dolayısıyla her aldığınız yerden para kazanamayabilirsiniz. Doğru yerden almanız bu sene biraz önemli olacak altın tarafında.